Ekranlarından tatlı programı Dünyanın Tadına Artvin Hopa'dan devam ediyoruz. Şimdi Hopa'nın lezzetli bir böreğini yapacağız. Laz böreği.
Laz böreği.
Laz böreği börek midir?
Bizim için börek.
Börektir.
Börek.
Börektir.
Bizim için börek.
Ama tatlı bir börek.
Bakın farklı bir börek.
Dünyada tek. Börek olup da tatlı olan tek ürün.
Tam bir Laz işi.
Evet.
Karadeniz şakası gibi.
<laughs> O zaman hemen başlayalım malzemeleri sayarak. Hamuru için iki aşamalı yapılıyor.
Evet.
Arasına muhallebi koyacağız. Önce bir hamur yoğuracağız, açacağız.
Evet. Tabii ki.
Daha sonra fırında börek gibi pişirip tatlı gibi yiyeceğiz.
Aynen. Altında yufkası, arasında muhallebisi, üstüne de tekrar yufkasıyla kapatıp vereceğiz fırına. Sonra afiyetle yiyeceğiz.
Hemen o zaman hamura başlıyoruz. Hamuru için malzemelerimiz neler?
3 su bardağı un, 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, biraz da sıvı yağ. Yoğuracağız.
Tamam.
Yoğurmaya başlayayım mı?
Hadi başlayalım.
Yumurtamızı kırıyoruz içerisine. Birazcık da sıvı yağ koyuyoruz.
Sıvı yağ.
Azıcık da içerisine tuz koyuyoruz. Bu kadar. Az bir şey de suyla yoğuruyoruz.
Hopalı hanımların çok güzel bir kooperatifleri var efendim. Kadın kooperatifi burada. Hopa'nın yöresel lezzetlerini yapıyorlar. Bugün bize özel hazırlandılar. Neler yapıyorsunuz?
Öncelikle tescilli iki ürünümüz var. Hopa Laz böreği ve Hopa hamsili ekmeği. Onları sürekli üretiyoruz. Bir taraftan su böreği menümüze ekledik. Baklava, burma, bükme, un helvası gibi gibi böyle yelpazemizi genişlettik.
Bu arada Yeşim Hanım hamuru kolayladı.
Yoğurdum. Şimdi bunu tezgaha alacağız, toparlayacağız.
Evet.
Tezgaha aldık, yoğurluyoruz. Kıvamı yumuşak. Şöyle ele yapışmayacak.
Hani kulak memesi derler ya.
Evet, aynen.
Sert de olmayacak.
Baklava hamuruna yakın bir kıvamda oluyor. Yani zaten baklava hamuru gibi de açılıyor incecik.
Sonra bunları bezelere böleceğiz.
Tamam.
8 adet bezeye böleceğiz.
Evet bakın bir tepsi için 8 beze gerekiyor. 4'ü altına 4'ü üstüne mi?
3'ü altına, 5'i üstüne.
Şöyle.
Evet çok güzel bezeler yaptık. 8 tane beze gerekiyor. Bu bezeleri dinlenmeye bırakacağız.
Evet.
Onlar dinlensinler. Bırakalım onlar dinlensin.
Evet, dinlenecek.
Bizim dinlenmiş bezelerimiz var.
Evet, hazır bezelerimiz var. Onlarla açacağız.
Hadi ondan devam edelim. Kaç dakika dinlenmesi gerekiyor?
Yarım saat yeterlidir.
İyi açılsın diye. Acele ederseniz açılmaz.
Evet, açılmaz. Hamur yırtılır.
Evet, onu söyleyelim. Bir taraftan hamurlarımızı açarken tek tek, bir taraftan da muhallebimizi hazırlayacağız.
Evet.
Muhallebi için malzemelerimiz neler hanımlar?
Muhallebinin malzemesinde bir tepsiye 3,5 litre süt, 2,5 bardak un, 4 bardak, 2 bardak içine 2 bardak üstüne koyacağız şeker, 4 yumurta ve yoğurt.
Bu kadar. Bu kadar. Muhallebinin malzemeleri bunlar. Hemen sütümüzün altını yaktık. Yalnız süt market sütü değil.
Hayır, asla, asla.
Üzeri kaymak tutmuş.
Hiçbir market ürünü kullanmıyoruz. Yoğurdumuzu bile kendimiz yapıyoruz.
Evet, sütümüz ısınırken hemen üzerine şekerimizi ve unumuzu mu ekliyoruz?
Evet, ilk önce evet, sadece şeker ve un var burada.
Şeker ve un var burada.
Bunu karıştırıyoruz ama karıştırarak ekliyoruz.
Topaklanmaması için sürekli karıştırarak karıştırarak sütümüzü kaynatıyoruz. Bu arada yufkalar da hızlıca açılıyor. Üst üste koymuşsunuz kat kat yufkaları.
Evet.
Beraber açıyorsunuz, bravo.
Yeşim'le ben. Muhallebici Necla ile Ayşen.
Bu arada tepsi yağlıyoruz tereyağıyla.
Evet, tereyağıyla yağlıyoruz tepsimizi.
Çok hızlı hanımlar, çok hızlı maşallah. Yufkalar incecik açıldı. Baklava gibi. Burada ne oluyor sütümüz?
Muhallebi kıvamına gelene kadar ilk önce bunu karıştıracağız.
Evet, koyulaşıncaya kadar.
Sonradan koyulaşınca sonradan yumurtayla yoğurdunu ekleyeceğiz.
Yumurtayla yoğurdu en son ekliyoruz muhallebiye.
Evet.
Evet, baklava yufkası inceliğinde efendim yufkalar. Hatta daha da ince. Oh, nişastayla mı açıyorsunuz?
Evet, nişastayla açıyoruz. Arasına serpiyoruz yapışmasın diye.
Bir taraftan muhallebimiz için yoğurt ve yumurtayı çırpıyoruz.
Bununla kestirme yöntemi, yani muhallebiyi kesiyor bu. O yüzden farklı bir hani tat oluşuyor. Muhallebi piştikten sonra altını kapatıyoruz. Üzerine bu karışımı döküyoruz, yediriyoruz, evet.
En son. Bu arada yufkalar açıldı.
Şöyle de yufka.
Hemen tepsimize yufkaları döşemeye başlıyoruz. Evet, Ayşen Hanım da yufkaları tepsiye döşüyor. Altına bol tereyağı sürdünüz.
Altına bol tereyağı sürdük yapışmasın diye. Şimdi 3 tane yufkayı bu şekilde seriyoruz.
Muhallebi sıcak sıcak mı dökecek?
Evet.
Hamur yırtmasın.
Yırtılmaz.
Muhallebimize bakalım. Muhallebimiz bu arada koyulaşmaya başladı. Kıvam alıyor. Kıvam alır almaz yumurta ve yoğurdunu ekliyoruz.
Evet, altını kapattıktan sonra yumurta ve yoğurdunu iyicene karıştırarak.
Evet, böreğimizin içi hazır. Biber geldi. Tatlı ve biber bir arada. Şu anki görüntü çok ilginç. Normalde herkes korkar sıcak bir şeyi bir yufkanın arasına koymaya.
Yok.
Sıcak sıcak. Kaynar kaynar döktük. Muhallebiyi çok koyulaştırmadık. Neden? Fırına girdiği için mi?
Evet, şunu al.
Çünkü biraz da fırında pişecek.
Toz şekerimiz de geldi üstü için. Tereyağımız, karabiberimiz.
Bakın, muhallebinin üzerine toz şeker.
İçinde de var.
Karamelize olması için tereyağı, toz şeker ve karabiber en son.
Evet.
Oh, ilave tereyağı.
Asıl zevkli kısmı bu oluyor. <laughs> Evet.
En tat veren kısım burası mı?
Evet. Laz böreğinin özelliği.
Böyle kuymak görünümü de var.
Of of of. Bol tereyağlı. Buram buram tereyağı kokuyor efendim şu anda burası. Hanımlar. Şimdi bıçak geldi. Fazla hamurlarımızı kesiyoruz. Şimdi karabiber geldi. Tatlının üzerine karabiber serpiyoruz.
Nusret gibi serpeyim mi?
Serpin. <laughs> Görüntü ilginç efendim. Görüntü ilginç. Tadını daha da merak ediyorum. Şimdi fazla yufkalarımızı içine alıyoruz.
Karabiberi attık şimdi.
Karabiber attıktan sonra bir fokurdayana kadar böyle fırına koyacağız.
Evet.
Sonra üstünü örteceğiz.
Karamelize oluyor üstü birazcık fokurdayınca. Biz deriz hani fokurdamaya başladığı zaman tamamdır.
Üzerine 5 kat daha yufka sereceğiz.
Evet, 5 kat hep her yufkanın arasına tereyağı süreceğiz. Ondan sonra kapatacağız. Tekrar fırına vereceğiz.
Bekliyoruz bir fokurdamasını. Evet, hafiften karamelize oldu üstü.
Şimdi yufkalarımızı teker teker seriyoruz.
Üzerine tereyağı. 5 kat da yağlayarak üzerine tek tek seriyoruz. Şimdi kesiyoruz fazlalarını.
Fazlalıklarını alıyoruz. Muhallebisinin dışarıya taşmaması için kenarlarını da kapatıyoruz.
Lazların milli tatlısı.
Aynen.
Gerçek Lazlara yaptırdık. Ne demek Lazca? Çok güzel oldu demek. Konuşuyor musunuz Lazca?
Tabii konuşuyorlar. Gay demek iyi demek.
Kayboldu o zaman. Laz böreği nasıl deniyor?
Börek börektir.
Hemşince söylesin arkadaş.
Laz böreği gay iyi ben.
Evet bakın Laz böreği Lazcası da bu şekilde.
Yani Laz böreği iyi oldu diyoruz.
Güzel oldu demek, kay iven demek.
Hazır yani şu anda.
Üzerine tekrar tereyağı aldık iyice. Bol tereyağını son kata.
Şimdi kızartmak için son aşaması için fırına veriyoruz. Bundan sonra bitiyor.
Kaç dakika hazır?
Yani maksimum 10 dakika.
Sıcak mı yiyeceğiz, soğuk mu?
Soğuk. Evet, çünkü muhallebi olduğu için kestiğin zaman yayılır. Soğumasını bekliyoruz.
O zaman hemen atalım. En az yarım saatimiz var. 15 dakikada pişecek. 15 dakikada soğuturuz.
Ama yani bazıları bunu ılık sever. Mesela ben çocukluğumdan beri ılık severim. Daha bir lezzetli olur.
Ne deriz? Hem ılığını hem soğuğunu. Kaç derecede pişiriyoruz? 200 derece.
200 derecede pişiriyoruz. Bir yarım saate pişer.
En zor kısmı burası.
Yani beklemek.
Beklemek.
Beklemek. Yaklaşık bir saat geçti. Laz böreğimiz pişti. Birazcık soğudu. Tam da soğutmadık.
Evet.
Dedi ki Lazlarımız hafif ılık. <laughs>
Ilık, hafif ılık severiz biz. Tabii o damak zevki kişiden kişiye değişir ama biz öyle daha çok tercih ediyoruz.
Hadi tadına bakalım. Evet hanımlar, elinize sağlık. Eğer tam soğusaydı kalıp gibi çıkıyormuştu ama daha lezzetlisi böyle oluyor. Daha fazla bekleyemeyeceğim.
Laz böreği. Karabiber çok güzel bir aroma katmış. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Coğrafi işaretli, tescilli Hopa'nın Laz böreği. Tarifini verdik. Yapabilen herkes denesin ya da gelsin yerinde yesin. Hanımlar sürekli yapıyorlar burada.
Türkiye'nin her yerinden bekliyoruz.
Gönderiyor musunuz kargoyla?
Tabii ki, tabii ki. Kargoyla da biz mesela sütlü tatlı olduğu için yazın otobüsün gittiği yer her yere oradan karşıladıkları takdirde gönderiyoruz.
Otobüsle her yere yolluyorsunuz.
Otobüsle, kargoyla nasıl isterlerse.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bu tatlı yedikten sonra dünyanın tadı devam edecek. Artvin'deyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.